Oya Sanatı YouTube kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bu güzel çember oyası nasıl yapılır onu anlatacağım. Dilerseniz oyamızın yapımına başlayalım. Öncelikle arkadaşlar sarı motiften başlayacağız. on iki tane zincir çekerek başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Birinci değil. Buradaki arkadaşlar zincire batarak burada bir tane yuva oluşturalım. İki zincir çekelim. Tığımızın üzerine bir kez dolayarak yapmış olduğumuz yuvanın içerisine batarak trabzan yapalım. Bir dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batarak trabzan yapalım. Burada arkadaşlar çekmiş olduğumuz iki zincirle birlikte on dokuz tane trabzanımız olacak. on dokuz tane trabzanımı yaptım arkadaşlar. Burada da en başta iki zincir çekmiştik. Onun içerisine batarak kapatalım. on zincir, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı trabzanın başına batarak burada sık iğne yapalım. Bir zincir çekelim. Oyamızı döndürerek çekmiş olduğumuz zincirin içerisine batıp sık iğne yapalım. İki zincir, tığımızın üzerine bir kez dolayarak aynı yuvanın içerisine batarak trabzan yapalım. Bir dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batarak trabzan yapalım. Burada da arkadaşlar çekmiş olduğumuz zincirle birlikte on iki tane trabzanımız olacak. on iki. Burada arkadaşlar dolguların altında çekmiş olduğumuz zincirin başlangıcının içerisine batarak sık iğne yapalım. on zincir çekelim. dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı trabzanın başına batarak sık iğne ile kapatalım. Bir zincir, oyamızı tekrar döndürerek Yapmış olduğumuz yuvanın içerisine sık iğne yaparak tamamlayalım. iki zincir, tığımızın üzerine bir kez dolayarak aynı yuvanın içerisine batarak trabzan yapalım. Tığımızın üzerine bir dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batarak trabzan yapalım. Burada da arkadaşlar on iki tane trabzanımız olacak şekilde devam edelim. Buradaki zincirlerin dibine batarak sık iğne ile kapatalım. on zincir, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üçüncü arkadaşlar trabzanın başına batarak sık iğne yapalım. Bir zincir çekelim. Oyamızı tekrar döndürerek yapmış olduğumuz yuvanın içerisine sık iğne yapalım. iki zincir, tığımızın üzerine bir kez dolayarak aynı yuvanın içerisine batarak trabzan yapalım. Bir dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batarak trabzan yapalım. Burada da arkadaşlar aynı işlemi devam ederek tamamlayalım. on iki. Hemen dibindeki yuvanın içerisine batarak sık iğne yapalım. on zincir, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üçüncü trabzanın başına batarak sık iğne yapalım. Bir zincir, oyamızı tekrar döndürerek yapmış olduğumuz yuvanın içerisine sık iğne yapalım. iki zincir, tığımızın üzerine bir kez dolayarak aynı yuvanın içerisine batıp trabzan yapalım. Burada yapmış olduğumuz işlemin aynısını da buraya yapalım. on iki. Hemen buradaki yuvanın içerisine batarak oyamızı bitirelim. Oyamızın üst kısmı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi dilerseniz birleştirmesini göstereyim. Öncelikle burada bir tane orta boydan biraz daha küçük örümcek yapalım. Tığımızın üzerine dört kez dolayarak bir, iki, üç, dördüncü zürafanın içerisinde batarak iki iki olarak çıkacağız arkadaşlar.
Bir zincir çekelim. Tığımızın üzerine bir kez dolayarak yapmış olduğumuz trabzanın içerisine batıp trabzan yapalım. beş zincir. Tığımızın üzerine dolamadan buradaki trabzanın arasına batarak pipirik yapalım. Bir dolayalım. Aynı yuvanın içerisine batarak trabzan yapalım. beş zincir. Tığımızın üzerine dolamadan buradaki arkadaşlar trabzanın arasına batıp pipirik yapalım. iki dolayalım. Buradaki trabzanın arasına batarak iki, iki, iki çıkarak trabzan yapalım. beş zincir. Trabzanın arasına batarak pipirik yapalım. üç dolayalım. Buradaki trabzanın arasına batarak iki, iki, iki ve ikiden çıkalım. beş zincir. Trabzanın arasına batarak pipirik yapalım. Buradaki arkadaşlar sık iğneyi sayalım batmış olduğumuzu. bir, iki, üç, dört. Burayı biraz sıkıştıralım. Şimdi arkadaşlar burada oyamızın düzünü alalım. Oyamızı bu şekilde çevirerek bir, iki, üçüncü trabzanın başına batarak kapatalım. Tekrardan burada arkadaşlar dört tane sık iğnemiz vardı. yedi oluncaya kadar devam edelim. beş, altı, yedi. Hemen bir alttaki trabzandan devam edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sekizinciyi de hemen dibindeki zürafaya batarak tamamlayalım. Bir tane daha orta boydan birazcık küçük örümcek yapalım.
Tığımızın üzerine dört kez dolayarak bir, iki, üç, dördüncü zürafanın içerisine batarak iki, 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 iki ve ikiden çıkalım. Burada arkadaşlar bir tane zincir çekelim. Daha sonra oyamızı tekrar çevirerek bu şekilde buradaki arkadaşlar yuvanın içerisine batarak kapatalım. Bir zincir. Hemen trabzanın içerisine batarak yedi tane sık iğne yapalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. sekizinci de dibindeki zürafaya batarak tamamlayalım. Orta boydan küçük bir örümcek. Tığımızın üzerine dört kez dolayarak bir, iki, üç, dördüncü zürafanın içerisine batarak iki, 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 iki ve ikiden çıkalım. Bir zincir. Tığımızın üzerine bir kez dolayarak yapmış olduğumuz trabzanın içerisine batarak trabzan yapalım. beş zincir, beş. Yapmış olduğumuz trabzanın arasına batıp pipirik yapalım. Bir dolayalım. Bir alttaki trabzanın içerisine batarak trabzan yapalım. Burada arkadaşlar oyamızı döndürerek bir, iki, üçüncü trabzanın başına batıp kapatalım. Burada zincir çekmeyeceğiz. Buradaki trabzanın arasına batıp sık iğne yapalım. iki dolayalım. Alttaki trabzanın baş içerisine batarak ikili trabzan yapalım. beş zincir. Trabzanın arasına batarak pipirik yapalım.
üç dolayalım. Bir alttaki yuvanın içerisine batıp iki, iki, iki ve ikiden çıkalım. beş zincir, trabzanın arasına batıp pipirik yapalım. Burada arkadaşlar yapmış olduğumuz sık iğne ile birlikte yedi tane sık iğnemiz olacak. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hemen bir alttaki trabzanın içerisine batarak yedi tane sık iğnemiz de burada olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sekizinciyi de dibindeki zürafaya batarak tamamlayalım. Oyamız bitti arkadaşlar. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarımıza kolay gelsin. Oya Sanatı YouTube kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın.